Köpekleştin mi sen? Hı? Konuş canım benimle. Hı? Konuş hadi konuş. Hadi konuş. Konuş benimle aşkım. Konuş anneyle. Ham yaparmışım ben seni tamam yerim yerim. Konuş hadi. <laughs> Hani. Au.
Kampanyayı alana kadar çok uğraştık ama esas sürpriz
Ha.
kampanya fiyatına yani 289 TL'ye farkı gelmeksizin
Vallahi mı? Hadi bakayım.
12 taksit seçeneği.
Vıdı vıdı. Hani? Hani nerede? Hani nerede sesin? Hani? Hani? Bebesim. Hani neredesin sen? Bu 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 bu. Bu. Bıdı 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 bıdı. Bıdı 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 bıdı. Abi gıdı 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 gıdı. Bıdı bıdı. Hani? Pıçık pıçık. Heh. Bıdık. Hanimiş benim aşkım? Hanimiş benim aşkım? Ha. Hani? Ne desin? Ha? Neresin sen? Ne desin sen? Aşkım aşkım. O dilden de yiyelim. O dilden de yiyelim. Dilini de yiyelim. Bu dili de yiyelim. Ha? Oo. Au. Aşkım. Aşkım. Yerim seni ben aşkım. Ha. Vallahi yerim seni. Vallahi yerim seni aşkım. Ha. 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 Anlat. Anlat bana. Anlatsana. Ha. Anlat. Hadi anlat anlat. Ha. Anlat bir tane daha. Bir tane daha anlat. Bir daha. Bir daha anlat. Yiyin bir daha anlat beni yiğidim. Bir daha anlat. Söyle bana. Hadi. Konuş hadi konuş. Konuş hadi hadi konuş. Sen konuş sen yüreğimi mi uydurduracaksın yerine? Bunu kaldıracaksın mı yerinden? Ha? Dayanamam ben sana ya. Yerim. Konuş benimle. Hadi. Konuş. Aşkım. Aşkım. Bak bak bak.
Bebek. Ha. <laughs> Hadi bakayım. Sıkıldın mı sen hemen benden? He? Sıkıldın mı aşkım? Ha? Annesinin balı. Annesinin balıdır bu balı balı. Oo.